Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Afrika'da bulunan Zimbabwe ülkesinin paralarını tanıtacağız. Bu ilk çıkan paralarından Zimbabwe doları. Bu paralar ilk çıktığı zaman çok kıymetli bir değerli paralardı. Fakat zamanla enflasyona yenik düştüler ve dünyanın en büyük banknotunu bastılar. Bu 5 Zimbabwe doları. 10 Zimbabwe doları. 20 Zimbabwe doları. 50 Zimbabwe doları. Paralar 1900'lü yıllarda, 1990'lı yıllarda kullanılan paraları. 100 Zimbabwe doları. 500 Zimbabwe doları. Bu da yine 500 Zimbabwe doları. Diğeriyle sadece üstündeki tarihi, bunun 2001, diğerinin 2004. Bu da yine 500 Zimbabwe doları. Bunda şerit var. Farkı o diğerlerinden. 1000 Zimbabwe doları. Bu da 2003 yılında basılmış. Bu 20.000 Zimbabwe doları. 2003 yılında basılmış. Öyle sade bir para. 50.000 Zimbabwe doları. 2006'da basılmış.
Evet, bundan sonra 0 atmışlar ya da yeni para basmışlar. Yalnız 1 sent benim elimde yok. Bunun 1 senti de var normalde. Bu 5 sent. Bizdeki kuruşa denk geliyor. 10 sent. 50 sent. Evet, ondan sonra tekrar 1 Zimbabwe doları 2006'da basılmış. Şimdi süper enflasyonun paradaki etkisini birazdan göreceğiz. 5 Zimbabwe doları, 10 Zimbabwe doları, 20 Zimbabwe doları, 50 Zimbabwe doları, 100 Zimbabwe doları, 500 Zimbabwe doları, 1000 Zimbabwe doları, 10.000 Zimbabwe doları, 100.000 Zimbabwe doları, 200.000 Zimbabwe doları, 250.000 Zimbabwe doları, 500.000 Zimbabwe doları, 750.000 Zimbabwe doları, 1 milyon Zimbabwe doları, yıl 2008, 1 milyon, 10 milyon Zimbabwe doları, 25 milyon Zimbabwe doları, 50 milyon Zimbabwe doları, 100 milyon Zimbabwe doları, 250 milyon Zimbabwe doları, 500 milyon Zimbabwe doları ve 5 milyar Zimbabwe doları, 25 milyar Zimbabwe doları, 50 milyar Zimbabwe doları, 100 milyar Zimbabwe doları. 2008 yılında 1 dolardan 100 milyar dolara kadar banknot basılmış ve sonra <clears throat> 2000 ondan sonra tekrar 1 dolara geçmişler. Bunlar da 2007'de kullanıma sunulmuş. Şöyle 1 Zimbabwe doları, 5 Zimbabwe doları, 10 Zimbabwe doları, 20 Zimbabwe doları, 100 Zimbabwe doları, 500 Zimbabwe doları, 1000 Zimbabwe doları, 20.000 Zimbabwe doları, 50.000 Zimbabwe doları, 100 bin Zimbabwe doları, 500 bin Zimbabwe doları, 50 milyon Zimbabwe doları, 100 milyon Zimbabwe doları, 200 milyon Zimbabwe doları, 500 milyon Zimbabwe doları, yıl 2008 hala. 1 milyar Zimbabwe doları. Yine milyarlı rakamlara geldik. 5 milyar Zimbabwe doları, 10 milyar Zimbabwe doları, 20 milyar Zimbabwe doları, 50 milyar Zimbabwe doları, 10 trilyon Zimbabwe doları, 20 trilyon Zimbabwe doları, 2008, 50 trilyon Zimbabwe doları ve 100 trilyon Zimbabwe doları. Dünyanın en büyük, en bol sıfırlı banknotu. Bunu da yine 2008'de basmışlar. Daha sonra onun 100 trilyon doların yerine bunu basmışlar. Bir yeni Zimbabwe doları. Bu da 2009. Şöyle. 5 Zimbabwe doları 2009, 10 Zimbabwe doları 2009, 20 Zimbabwe doları, 50 Zimbabwe doları, 100 Zimbabwe doları, 500 Zimbabwe doları. Arkadaşlar bu ülke enflasyona para basarak yenildiği için şu anda kendi parasını kullanmıyor. Amerikan doların resmi parası olarak kullanıyor. Sosyal medyada kendi parasını basacağı yönünde haberler var ama halk tepki göstermiş. Bekliyoruz. Yeni bol sıfırlı paralar basarsa koleksiyonumuza koyacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.